Bugünkü konuğumuz Givenchy'den Insense Ultramarine. Insense Ultramarine, Givenchy'nin parfüm tarihindeki en önemli dönüm noktalarından birini temsil ediyor. bin dokuz yüz ellilerde Audrey Hepburn ilhamlı L'Interdit ile parfüm dünyasına adım atan Givenchy, seksenlerde Xeryus gibi güçlü maskülen kokularla adından söz ettiren bir firma. bin dokuz yüz doksan dörtte piyasaya sürülen Ultramarine ise markanın yeni nesil koku trendlerine ne denli başarılı uyum sağlayabileceğinin kanıtını gösteriyor. İlginçtir ki bir yıl önce çıkan orijinal Insense beklenen ilgiyi görmezken Ultramarine versiyonu tam anlamıyla bomba etkisi yaratarak geniş kitlelere ulaştı. Parfümün yaratıcısı olan Christian Mathieu, ki kendisini Kenzo Pour Homme parfümüyle daha çok tanıyor olabiliriz, doğadan ve denizden ilham alarak kokuyu modern erkeğe armağan etmiş. Sonuç olarak Insense Ultramarine doksanlı yılların akuatik parfüm akımının simge isimlerinden biri haline gelerek Givenchy'nin en çok satan erkek parfümlerinden birisi oldu. İronik biçimde aynı isim ailesine sahip ilk Insense ise kısa sürede üretimden kalkarken Ultramarine yıllarca listelerin üst sıralarını zorladı. Şişe tasarımı efsanevi parfüm şişe tasarımcısı Pierre Dinand imzası taşıyor. Dinant'ın yuvarlatılmış hatları e, geniş yüzeylerle birleştiren tasarımı tıpkı bir su damlası veya okyanus dalgası gibi hem yumuşak hem de köşeli bir etki yaratıyor. Renk paletinde mavinin seçilmesi tabii ki de tesadüf değil. Çünkü bu e, aqua tonu parfümün deniz ve doğadan ilham alan e, ferahlığını yansıtmak için tercih edildi. Ambalajda da hakim olan canlı mavi zemin ve sarı detaylar güneş ışınlarının denizle buluşmasını hatırlatan sinematik bir görsellik sunduğu söyleniyor. Parfümün adı olan Insense Ultramarine derin bir anlama sahip çünkü Fransızca'da incense kelimesi e, çılgın, delicesine anlamına geliyor. Ultramarin ise Latince kökeniyle denizin ötesi demek. Geleneksel olarak e, okyanusun o derin koyu mavisini tanımlıyor. İsmin bütününü düşünürsek Insense Ultramarine'i e, deniz ötesinin çılgınlığı gibi yorumlayabiliriz. Insense Ultramarine'in kokusu aslında dönemine göre biraz e, sıra dışı denilebilir. Üst notalarda ferah bir karpuz ve siyah frenk üzümü dalgası, e, bergamotun turunçgil canlılığı ve galbanum'un yeşil tonu ile birleşerek adeta okyanus esintisi taşıyan e, sulu meyvemsi bir açılış sunuyor. Kalp notalarında iris, manolya, e, müge gibi çiçekler, e, nane yaprağı, karanfil ve kakule baharatlarıyla harmanlanıyor. Böylece hem sabunsu, temiz, çiçeksi tazelik hem de enerji dolu e, aromatik bir derinlik oluşturuyor. E, dip notalarda ise sedir ağacı ve vetiver E, kokuya hafiften böyle topraksı, e, odunsu bir omurga kazandırırken tütün yaprağı da hafif tatlımsı bir sıcaklık katarak bu kompozisyonu aslında dengeliyor. Gerçekten de Incense Ultramarine aynı şişesinin rengi gibi masmavi bir e, kokuya sahiplik hissi veriyor. E, koklarken de sanki e, böyle gökyüzüne bakıyorsunuz ya da mavi yolculuğa çıkmışsınız da etrafınız e, göz alabildiğine Akdeniz gibi tanımlanabilir. E, Incense Ultramarine hakkında onu bir efsane haline getiren birçok ilginç detay mevcut. Öncelikle e, ticari başarısı ve ironisi dikkat çekici. Çünkü orijinalinin zamanla e, koleksiyonerlerin peşine düştüğü kült bir parfüme dönüşmesine karşın e, Ultramarine geniş kitlelerin favorisi olup ana akım başarısına da ulaşan bir e, parfüm. Üstelik de bu başarı sadece Batı ülkeleriyle sınırlı kalmıyor. E, parfümün özellikle Japonya'da yakaladığı inanılmaz popülarite çılgın bir seviyeye ulaşmış durumda. Yani diğer ülkelerde aslında en çok satanlar listesinde olmasa da Japonya'da neredeyse herkesin bildiği bir referans parfüm haline geldiği söyleniyor. Hatta bir parfüm yazarı e, Ultramarine'i Japonya'da gelmiş geçmiş en popüler erkek kokusu olarak nitelendiriyor. Çıkışından otuz iki yıl sonra bile oradaki gençler, özellikle e, sörf kültüründen gelenler arasında halen en çok tercih edilen bir koku olduğu da söylenenler arasında. Bu denli büyük bir ilgi sayesinde Givenchy e, Japon pazarına özel e, her yıl yeni ultramarin varyasyonları sınırlı üretim şeklinde işte Ice Cube, Hawaii, Blue Laser gibi edisyonlar sunarak e, seriyi de canlı tutuyor. Yani parfümün çıkış dönemi itibariyle doksanlı yılları baz alırsak eğer e, doksanlı yıllarda akuatik parfüm trendine denk gelmesi de e, önem taşıyor. Çünkü bin dokuz yüz seksen sekizde e, yaklaşık beş yıl önce Davidoff Cool Water ile başlayan deniz esintili e, maskülen kokular modasına Givenchy'nin cevabı olarak görülebilecek Ultramarine'de e, o dönemde rekabetin yüksek olduğu bu segmentte kendine özgü yer edinen bir e, parfüm. Parfüm doksanlı yıllarda gençliğini yaşayan erkekler için aslında nostaljik bir simge haline geldi. Öyle ki böyle kokladığınızda sizi bir anda gençliğinizin yaz günlerine ışınlayabilecek bir zamanda yolculuk kapsülü gibi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta Türkiye'de de aile büyüklerimizden illaki birisi bu parfümü kullanmıştır. E, kokusunu duyduğunda kendisini böyle bir geçmişte bulur, eski anılarını yad eder ve geri döner diyelim.